Abhaz kültürü ve değerlerinin yaşatılması için bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Düzce Abhaz Kültür Derneği'nin sosyal ve kültürel etkinliklerini daha rahat ve geniş bir yerde yapabilmesi için Kazukoğlu Mahallesi'nde satın alınan arsaya kurulacak kültür merkezi için dayanışma gecesi düzenlendi. Düzenlenen geceye Abhaz Dernekleri Genel Başkanı Atanur Ersoy ve dernek üyelerinin yanı sıra C H P Başkanı Zekeriya Tozan, İYİ Parti Başkanı Ercan Katırcıoğlu ve Abhazlar katıldı. Etkinlikte bir konuşma yapan Abhaz Dernekleri Genel Başkanı Atanur Ersoy, Abhaz kültürünün ve dilinin devamı için dayanışma gecelerinin önemli olduğunu kaydederek şunları söyledi.
Kültürümüzün gelişmesi, dilimizin devamı, yok olmaması için bu gecelerin önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunların, bu tip gecelerin, bu tip etkinliklerin artarak, geliştirilerek devam etmesini hem toplumumuza hem milletimize faydalı olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden de bütün gücümüzden, bütün variyetimizden bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda yeni yerinde, yeni binasında, almış olduğu arazide yapacağı kültür merkezinde bu tip etkinliklerimizi devam edeceğimizi düşünüyorum.
Düzce Abhaz Kültür Derneği Başkanı İlhan Kıymet ise konuşmasında kültür merkezi için gelinen süreci anlattı.
Derneğimize aldığımız bu arsanın bitişiğinde yine yüz yetmiş üç metrekarelik bir arsayı bu arsamıza Aralık iki bin on yedide kattık. Derneğimizin Kültür Merkezi projesine destek amaçlı bu akşam sizlerle beraber gerçekleştireceğimiz dayanışma gecesini düzenledik. Bu dayanışma gecemize katılarak bizleri onurlandıran ilimizin değerli protokolüne, toplumsal dayanışma örneği ile bizlere güç kaynağı olan değerli iş adamlarımız, siyasi partilerimiz, ticaret ve meslek odalarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer üye ve dostlarımızın huzurunda sizlere çok teşekkür ediyorum, saygılar sunarım.
Konuşmaların ardından Düzce Abhaz Derneği üyelerinin oluşturduğu Abhaz Dans ekibinin gösterileri izleyenlere sergilendi. Büyük beğeni toplayan görseller dakikalarca alkışlandı. Düzenlenen etkinlik müzik eşliğinde yöresel yemeklerle devam etti.